Merhabalar sevgili öğrencilerimiz. Bu videomuzda sizlerle beraber iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı başında bildiğiniz üzere Ortaöğretim Kurumlar Yönetmeliğinde bazı ciddi değişiklikler yapıldı. Bu değişiklikleri hep beraber inceleyelim. Öncelikle bu değişikliklere bakmadan önce bazı kavramların ne anlamlara geldiklerine bakalım. Yine bu kavramların anlamlarını Ortaöğretim Kurumlar Yönetmeliğinden ayrıntılı bir şekilde bakabilirsiniz. Bir dersin dönem puanı. Arkadaşlar bir ders için dönem puanı o dönem boyunca o dersten almış olduğunuz notların tamamının aritmetik ortalamasına biz o ders için dönem puanı diyoruz. Atıyorum matematik dersi için iki sınav, bir performans ve bir proje notunuz var. Bu dördünü toplayıp dörde bölerek aritmetik ortalamasını bulduğumuzda matematik dersi için dönem puanına ulaşmış oluyoruz. Bir dersin yıl sonu puanı. Yıl sonu puanı da arkadaşlar birinci ve ikinci dönem puanlarının aritmetik ortalaması. Yine matematikten örnek verecek olursak matematik ilk dönem notumuz diyelim altmış, ikinci dönem notumuz seksen. İkisini toplayıp ikiye bölerek aritmetik ortalamasını buluyoruz ve aritmetik ortalaması bizim matematik dersi için yıl sonu puanı oluyor. Bir dersin ağırlığı ve ağırlık puanı. Arkadaşlar bu dersin ağırlığı ve ağırlık puanı kavramları öğrencilerimiz tarafından çok fazla bilinmemekte ama çok önemli bir konu. Aşağıdaki çizelgeye de bakacak olursak bu çizelge talim terbiyenin son güncel çizelgesi. Anadolu liselerinde zorunlu olan lise, e, dersleri gösteriyor. Bakacak olursak Türk Dili ve Edebiyatı dokuzuncu sınıflarda beş saat. Atıyorum başka bir derse bakalım. Coğrafyaya bakalım iki saat. Yani öğrencinin, e, Türk Dili Edebiyatı'ndan almış olduğu puanın getirisiyle coğrafyadan almış olduğu puanın getirisi aslında birbirlerinden çok farklı. Çünkü birinden beş saat görüyorsunuz, ötekinden iki saat. Yaklaşık iki katından daha fazla puan getiriyor aslında Türk Dili ve Edebiyatı. O yönden ders saati sayısı ne kadar fazlaysa bizim de üzerine düşmemiz gereken o kadar çok önemli aslında. Bir dersin yıl sonu puanıyla o dersin haftalık ders saati sayısının çarpımından elde edilen puan o ders için ağırlıklı puan oluyor. Mesela atıyorum, e, Türk Dili ve Edebiyatınız elli düştü. Haftada kaç saat görüyorsunuz? beş saat. elli ile beşi çarpıyorsunuz iki yüz elli. Türk Dili ve Edebiyatı dersinin ağırlıklı puanı sizin için iki yüz elli olmuş oluyor. Yıl sonu başarı puanı derslerin ağırlıklı puanları toplamının bu derslerin haftalık ders saatleri toplamına bölümüyle elde edilen puandır. Yıl sonu başarı puanı mezuniyet puanının hesaplamasında esas alınır. Ders yılı sonunda herhangi bir dersten başarılı sayılma durumu.
Öğrencinin ders yılı sonunda herhangi bir dersten başarılı sayılabilmesi için arkadaşlar iki dönem puanının aritmatik ortalamasının en az elli ya da birinci dönem puanına bakılmaksızın ikinci dönem puanının en az yetmiş olması gerekir. Birinci önceliği herkes biliyor. Aritmatik ortalamanın elli üzerinde olması gerektiğini. Fakat öğrencilerimizin birçoğu ikinci dönemin yetmiş ve üzerinde olduğu takdirde her türlü geçeceğini bilmiyor. Bu da önemli bir konu arkadaşlar. Doğrudan sınıf geçme. Evet, geldik en önemli konuya. Ders yılı sonunda herhangi bir dersten iki dönem puanı bulunmak kaydıyla tüm derslerden başarılı olan, yani hiçbir dersten kalmayacaksınız. En fazla bir dersten başarısız olanlardan yıl sonu başarı puanı en az elli olan, yani bir tane dersi geçmeyeceksiniz ama yıl sonu başarı puanınız da en az elli ve üzerinde olacak. Bu şekilde olursa arkadaşlar sınıfı doğrudan geçmiş sayılıyorsunuz. Fakat bu bir ders eğer Türk Dili ve Edebiyatı ise o dersten sorumlu geçiyorsunuz. Daha sonraki yıllarda Türk Dili ve Edebiyatı'nı sorumlu vermek zorundasınız. Sorumlu olarak sınıf geçme ve sorumluluğun kalkması. Ders yılı sonunda her bir dersten iki dönem puanı bulunmak kaydıyla doğrudan sınıfı geçemeyen öğrencilerden yıl sonu başarı puanı en az elli olanlar bulunduğu sınıfta başarısız oldukları en fazla üç dersten sorumlu olarak sınıflarına geçerler. Yani arkadaşlar bulunduğunuz sınıfta yıl sonu başarı puanınız elli veya üzerinde ise üç tane de geçersiz notunuz varsa siz sınıfı sorumlu bir şekilde geçiyorsunuz. Ancak alt sınıflarda dahil toplam altı dersten fazla, yani yedi olabilir bu, sekiz olabilir. Başarısız dersiniz varsa sınıf tekrarı etmek zorunda kalıyorsunuz. Sınıf tekrarı ve öğrenim hakkı. Öğrencilerden doğrudan yıl sonu başarı puanıyla veya sorumlu olarak sınıf geçemeyenlerle devamsızlık nedeniyle başarısız sayılanlar sınıf tekrarı ederler. Sınıf tekrarı hazırlık sınıfı hariç orta öğrenim süresince en fazla bir defa yapılır. Öğrenim süresi içinde ikinci defa sınıf tekrarı durumuna düşen öğrencilerin ders yılı sonunda okulla ilişiği kesilerek veli ve öğrenci talebi de dikkate alınarak Meslek Eğitim Merkezi'ne, Açık Öğretim Lisesi'ne, Mesleki Açık Öğretim Lisesi'ne veya Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi'ne kayıt yaptırılabilir. Evet arkadaşlar, dersimizin en başından beri anlatmaya çalıştığımız tüm bilgileri bir tabloda özetlemeye çalıştım. Şimdi sol tarafta açıklama kısmında örnek durumlar var ve sağ tarafta örnek durumlara göre eski ve yeni öğretim kurumları yönetmeliğine göre öğrencimizin sınıf geçme kalma durumunu gösteren sütun var.
İlk olarak yıl sonu başarı puanı elli ve üzerinde olup bir dersten başarısız olan bir öğrenci eskiden doğrudan geçiyordu, şimdi de doğrudan geçiyor. Fakat arkadaşlar eğer ki bu bir ders Türk Dili ve Edebiyatı ise bu edebiyat, Türk Dili ve Edebiyatı dersini daha sonraki yıllarda sorumluluğunu vermek zorunda. Yıl sonu başarı puanı elli ve üzerinde olup iki ya da üç dersten başarısız oluyorsa bir öğrenci eskiden doğrudan geçerken artık günümüz eğitim kurumları yönetmeliğine göre başarısız olduğu o üç dersin sorumluluğunu sonraki zamanlarda vermek zorunda. Yıl sonu başarı puanı elli ve üzerinde olup dört ve daha fazla dersten başarısız olan bir öğrenci eskiden doğrudan geçerken artık günümüzde sınıf tekrar etmek zorunda. Yıl sonu başarı puanı ellinin altında olanlardan bir ya da iki ya da üç dersten başarısız olan bir öğrenci varsa eskiden başarısız olduğu dersleri sorumlu bir şekilde geçiyordu. Fakat günümüzdeki değişen yönetmeliğe göre sınıf tekrar etmek zorunda. Yıl sonu başarı puanı ellinin altında olup dört ve daha fazla dersten başarısız olan öğrenciler eskiden de şimdiki eğitim, e, kurumları yönetmeliğine göre de sınıf tekrar etmek zorunda. Sorumlu olduğu ders sayısı alt sınıflarda dahil yedi ve üzerinde olanlar arkadaşlar eskiden de sınıf tekrarı yapıyordu. Günümüzdeki eğitim kurumları yönetmeliğine de göre de sınıf tekrarı yapmak zorunda. Tüm bunlar arkadaşlar bu yıl iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılına dokuzuncu sınıf olarak başlayan öğrenciler için geçerli. on, on bir ve on ikinci sınıf öğrencilerimiz için ise geçen yılki geçerli olan yönetmelikte bulunan kurallar devam etmekte. Arkadaşlar bu tarz bilgileri o g m nokta meb nokta gov nokta tr'den sizler de Ortaöğretim Kurumlar Yönetmeliğine bakarak daha ayrıntılı bilgi edinebilirsiniz. Bu ve buna benzer videolar için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz.